Jet Set Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hayırlı uçuşlar olsun diyorum efendim hepinize. Lan! Ne oluyor lan? Ne oluyor be?
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Ne oluyor lan?
Yani çok özür dilerim sizden. İnanın hiç endişelenecek bir şey yok. Ufak bir kaza oldu. Kusura bakmayın.
Sen kimsin be?
Ben Demir Demiroğlu. Demiroğlu Holding'in yönetim kurulu başkanıyım. Az önce jetim kalkarken kazayla uçağınıza çarptı. İnanın gerçekten çok özür diliyorum. Yani korkulacak hiçbir şey yok.
Öyle mi? Aha, jeti de var. Jet sosyete bu galiba lan Jüjü. <clears throat> Asıl biz sizden özür dileriz. Siz bizim kusurumuza bakmayın.
Rica ederim.
Zira pilotumuz biraz öküz ve şişmandır da.
<laughs> Estağfurullah.
İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim. Yani <laughs> iyiyim.
Anladım. Yolculuk ne tarafa?
Yolculuk Mısır'a. Yani Mısır'da bir arsa ihalesi var. Ona katılacaktım.
Benim böyle çok heyecanlandığım zaman ve böyle ekstrem olaylarda ağzım açık kalır, nefesim kesilir. Tesadüf biz de Mısır'a uçuyoruz. Yani bu anca filmlerde ve sitcomlarda olacak bir tesadüf. Bizimle uçmak, sonra da oraya konmak ister misiniz?
Tabii ki. Ne güzel olur.
Ah, o zaman sizi bu alt sınıfın yanından alıyorum. Şöyle üst tarafa doğru business class'a. Buyurun.
Tabii. Hay hay. Buyurun.
Size yakışan da o.
<laughs> Teşekkürler.
Bu arada deminki telaştan, heyecandan ve şaşkınlıktan kendimi tanıtmayı unuttum. Ben bu uçağın güzel ve cesur hostesi Jülide Mermerci.
Çok memnun oldum.
Ben de. Mısır'a niye gidiyorum demiştiniz?
Piramitlerin olduğu arsanın satış ihalesi var. O arsayı alıp üzerine toplu konut inşa etmeyi düşünüyorum. Tabii Büyükşehir Belediyesi ile beraber.
Wow, ne büyük güç.
Dilersen ihale sonrası Nil Nehri'nde özel teknemle güzel bir gezinti yapabiliriz. Ne dersin?
Baba asılıyor lan bu. Az naza çek kendini kızım. Madilik olmasın sonra. Demircim, üzgünüm. Benim dönmem gerek.
O zaman ihale sonrası seni İstanbul'da bir yemeğe davet etsem?
Ah, sahi mi? Nereye?
Demiroğlu AVM'yi biliyor musun İstiklal'de?
Ay, herhalde bilmeyen mi var?
Onun tam karşısında Demiroğlu Holding var.
Tamam.
Oradan aşağı iniyorsunuz. Sağ yaptığınızda Demiroğlu Bank'ın karşısındaki restoran.
Ah, tamam. Oldu o zaman.
Tamam.
Demircim, ben müsaadeni isteyeyim. Zira beni bekleyen bir sürü yolcum var.
Tabii ki.
Bu arada canın bir şey isterse beni düşün. Ben hissederim ve yanında olurum. Anlaştık.
Anlaştık. Ben de bu arada ekonomi haberleri okuyayım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.